Ben artık diyorum ki mucize de değil, bu sistemin matematiği. Çünkü biz girdileri değiştiriyoruz bilinçaltındaki. Girdiler değişince çıktılar değişiyor. Yani otomatikman değişiyor. Bu bir matematik çünkü siz neyseniz, yani neye inanıyorsanız kendinizle ve hayatla ilgili aldığınız sonuçlar tamamen bununla eşdeğer ve paralel. İnançlarınızı, bakış açılarınızı değiştirdiğinizde yeni bir olasılığa geçmeniz insanlara mucize gibi geliyor evet, ama bizim için hayatın olağan akışı ve ritmi haline gelmiş durumda.
Aslında biz kolayı zorlaştırıyoruz Anıl. Kendi hayatımızda kolayı zorlaştırıyoruz.
Kesinlikle çok güzel söyledin.
Ben kendimden de örnekler verebilirim. Bir de seni en çok tıkayan, çaresiz kılıp da bu noktaya getiren, bu çalışmayı, işi, belki her şeyini bırakıp nasıl oldu?
Yaptım, evet.
Çünkü bizim izleyicilerimiz astrolojiye, magazine alışık ama hem seni tanıtmak hem de bu sistemi daha yakından tanıtmak için senin yaşadıkların örnek olursa, ya ben de bunları yaşamıştım, ne yapabilirim sorusuna bir cevap da olabilir. Ne oldu seni tıkayan da çıkmaza girdiğin neydi?
Seher'cim, benim geçmişim, çocukluğum ve ergenlik dönemimde çok zaten ciddi travmalar yaşamış birisiyim ben. Bazen <laughs> zannediyorlar ki hani tuzları kuru mu acaba? Hani hep çok mutlu bir hayattan mı gelip bize yol gösteriyorlar? Hayır değil. Hakikaten detayını verip anlatsam belki bütün izleyiciler ağlayabilirler. Çocukluğum çok zor geçti. Çünkü anne baba çatışması bizde çok fazlaydı. Babamız vardı ama yok gibiydi. Birçok şeylere tanık olduk, yaşadık. Yani bazen yeri geldi fiziksel şiddete de maruz kaldım. 4 yaşında daha bir çocukken ne yazık ki tacize maruz kaldım. Ondan sonrasında 10 yaşlarımda 2 sene kadar buna yine maruz kaldım. Yani hayatım gerçekten çok büyük sıkıntılarla geçti 18 yaşına kadar.
Dizi olur yani.
Olur yani detay verip anlatsam saatlerce konuşuruz.
Evet.
Ama bu yollardan geçerken de hep yaşadığım acılara tutunup hani dramı çoğaltmak yerine hep güçlü olup hani bunun üstesinden nasıl gelirim ve hatta hani kendi acılarımdan çok ailesine kol kanat germiş, işte annesini teselli eden, işte eve destek olan, abisine, babasına yani dengeleri bulmaya çalışan, işte huzur olsun diye elinden geleni yapan, katkı olmaya çalışan, hep işte başarılı, hata yapmayan ailenin o iyi çocuk denilen tipolojisinde evet aynen öyle o konumda olan ben oldum.
Ailenin reisi aslında bir yerde, değil mi? Evet.
Belki de bugünlere gelip şu an insanlara katkı olmam için bunları yaşamam gerekiyordu. Çünkü ruhen onları çok iyi anlıyorum. Yani çektikleri acıları, yaşadıklarını, süreçlerini çok iyi anladığım için evet çok iyi Bir şekilde de onlara katkı olmak istiyorum.
Empati kurmak. Tabii.
Ama en son hani bu işe girdiğim 2008 yılında hani çocukluğumda ve yani ruhsal olarak kendimi fark ettiğim andan itibaren hep bir sorgum vardı ama hani şunu sorguluyordum ben. Hani neden sistemde işte hastalıklar var, sıkıntılar var, sorunlar var. Hani iyiler kötüler var ama iyilerin de başına birçok şey geliyor. Hani bunun çözümü nedir, neden böyledir, ne yapabiliriz diye hep sorgulayan biriydim.
Evet.
Hep de psikoloji kitapları okurdum. Fakat 2008 yılında evlendim, Haziran'da. Evlendikten işte Kasım ayında da kuantumla tanıştım. Şimdi kuantumda hani bu kadar aile travmaları olan biri olarak, sahip biri olarak kendi anne ve babamıza aslında tekamül süreçlerimizden ötürü öğrenmemiz gereken derslerden ötürü geldiğimizi, hani ruhsal bir planla geldiğimizi anladığım anda önce buna tepki verdim. Ben de ya ben niye bu kadar tabii travmalara geleyim ki, ben kontrolcü biriydim.
Değil mi? Önce beyin şey diyor, reddediyor. Alışkanlıklar var tabii.
Hele ki tacizlere uğradığım için yani her şeyi sorgulayan, mantığıma oturacak tabii ki.
Şüpheci. Tabii.
Kendimi bir koruyacağım, doğru bilgimi yanlış bilgimi diye. Önce reddettim, hakikaten tepki gösterdim ama sonra iç sesim orada bir şey olduğunu, yani benimle ilgili, dönüşümümle ilgili bir şeyler olduğunu fısıldayınca kendimi de alıkoyamadım araştırmaktan, incelemekten ve bir anda hatta seans falan almadan hiç ben eğitimin içinde buldum kendimi. Eğitim aldık.
Hazırdın demek ki. Evet, hazır.
Evet, sistem ona denk getirdi ve eğitimin içinde de eğitim bittikten sonra işte 3 yıl kadar hocamla çalıştığım için orada zaten çalışmada seninle tanıştık.
Biliyorum, oradan tanışmamız. Evet.
Ondan sonra kendi sistemimi zaten ekolümü kurdum. O dönemlerde hayatım tamamen değişti ama en son hani beni patlatan durum hakikaten, şimdi eşimi çok severek evlendim, kendim isteyerek evlendim ama evlendikten sonra çok büyük çatışmalar yaşamaya başladım. Çünkü baktım ki tabii ki o an farkında değilim ama işte kuantumdan sonra fark ettim. Ben öğrendiğim anne ve baba çatışmasını evliliğime taşıdım. Çünkü benim bildiğim model bu. Hem bir taraftan onlar gibi olmak istemiyorsun, yani evinde huzur olsun.
Farkında olmadan yap.
Tabii ama bir bakıyorsun ki hareketlerin aynı onun gibi ya da belki evde bir sorun yok ama bir tarafım sanki sorun çıkartıyor. Yani eşimin hareketini başka bir şekilde yorumluyor ya da bir şeylere takılıyor. Halbuki hiç o niyetle yapmamış karşındaki. Ya da mesela ben hep derdim ki işte babam biraz annemi üzdüğü için hani ben güçlü bir kadın olacağım.
Bütün erkekler böyle.
Bir erkeğe asla boyun eğmeyeceğim. İşte asla kendimi ezdirmeyeceğim. Hatta işte maddi olarak falan bir şey almayacağım diyen biriydim. Ama sonra evlenince bu kafada ne oluyor? Bir taraftan eşinden bir şeyler almıyorsun aslında içsel olarak. Ama bir taraftan da diyorsun ki sen bana şunu yapmıyorsun, işte sen şöyle sorumluluk almıyorsun.
Almayı reddediyorsun.
Her şeyi ben yapıyorum. Nereye kadar, o zaman niye evlendik? Ben sonra fark ettim, ben almayı kabul etmiyormuşum ki dedim eşimden hiçbir şey.
İstemeyi de bilmiyorsun.
Ki zaten isteyemezdim.
Tabii.
Yani o istemeyi çok çok zor kırdım zaten. Yani hala bile bazen zorlanırım isterken. Hani eşimden değil de çevremden.
Çünkü orada istemenin güçsüzlük ya da zayıflık olduğunu zanneden bir parçam var. Hani ben güçlüysem ben hallederim, ben yaparım. Ben herkesin derdini dinleyerek büyüdüm mesela ama kimseye dert anlatmazdım. Hani benim sorunum, kimse bilmez mesela benim bu kadar travmalarım olduğunu. Ben kendim ağlaya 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 sonra ayağa kalk güçlü ol böyle diye diye kitaplar okuya okuya kendimi bir noktaya getirdim ama bu kuantumun içine atılmadan önce başka bir meslek yapsam da ben yine çevrede böyle güzel abla olarak bilinirdim. Hani gelen derdini anlatır, ben kendimce nacizane bir fikir verirdim, onlar rahatlardı falan. Aslında sistem demek ki hep oraya doğru çekmiş ya da ruhumda vardı.
Şimdi sen anlatırken Anıl, ben de şöyle çocukluğumdan film şeridi gibi giriyor. Kurban rolü. Şimdi hepimiz hayatımızda birçok ailede vardır. Bir kişi kurban seçiliyor. Aslında seçilmiyor. Kendimiz yapıyoruz. Ben yaparım.
Tabii üstümüze alıyoruz.
Ben 4 kardeşim, 3 erkek, bir kız, tek kızım. Babam rahmetli oldu ama babamın böyle çok ev bebek, hiç öyle stresli, elektrikli bir ortam değil.
Allah rahmet eylesin.
Abimler de aynı şekilde, bir erkek kardeşim var. Beni, bunu hep biliyor zaten izleyicilerimiz, annem sedyeden kalkmış aldırmak için. Travmaysa bunun adı.
Tabii, tabii ki.
İşte beni sevsinler, annem beni sevsin.
Çok önemli.
Şu anda annemle beraber oturuyorum. Üçü evli. Bunların çalışmalarını yapacağız inşallah.
Evet, yapalım.
Anıl'la devam edeceğiz.
Hemen yapalım.
Sonrasında şunu öğrendim ki şimdi ailede anne ilişkileri baba parayı mıydı? Orada bir o sistemi
Aslında ikisi, evet, yani baba biraz daha güç, otorite sembolü, para da güce bağlı tabii.
güç mü? Hı-hı.
Anne daha sevgi ve ilişkilerle ilgili sembol oluyor ve anne aslında alma enerjisi, baba da verme enerjisini temsil ediyor.
Sembol.
Hep bunlar karışmış durumda.
Alma derken ben de aynı şekilde, benim hep abimler der ki bana abla, abla der mesela en büyük abim. Ablacığım sen hepimizin derdine çare oluyorsun. Senin hiç mi derdin yok?
Heh.
Sen herkese kol kanat geriyorsun. Sen yok abi ben iyiyim şeyim. Sonra bir noktada bir patladım. Dedim ki abi bak bunu görmek istiyorsan ben de etten kemiktenim işte gör. Ben de düşebiliyorum.
Kesinlikle.
Aynen. Bazen taşıyorsun taşıyorsun.
Tabii ki, tabii ki.
Tamam ablacığım sakin ol vesaire <laughs> böyle bir dönem yaşamıştım. Ama almayı birisi bir şey vermek istediği zaman yok benim var gerek yok.
Evet.
Ama biz almayı istemeyi bilmiyoruz. Aslında etrafımıza yardım ederken kendimize kötülük ediyoruz.
Tabii.
Şimdi kendimden özür dilemeye başladım mesela ayna karşısında, bak bunu yapacağız bir başka programda.
Tabii, tabii çok önemli.
O anlamda ikili ilişkileri ne olur yapalım. Ailede ikili ilişkiler çok hepimizin içinde olduğu, çevremizdeki ilişkiler, arkadaşlığımız, karı koca ilişkisi, sevgili ilişkisi hep yani Neden hep aynı tekrarı yaşıyorum? Aynı erkeği niye çekiyorum hayatıma? Neden terk ediliyorum? Neden bir türlü bir dikiş tutturamıyorum? Hep herkesin sorduğu. Zaten ya paradır ya iş, kariyerdir. Sen daha iyi biliyorsun. Ama en önemlisi ilişkiler.
İlişkiler.
Bu ilişkileri biz niye başaramıyoruz? Neden hep sorunu sen değişirsen karşında? Ya ben niye değişeyim? Karşımdaki değişsin diyoruz mesela.
Evet, evet.
Ne olur biraz şu ilişkilerden bahsedelim.
İlişkiler gerçekten bizim danışanlarımızın da en çok sorun olarak hani bize gündeme getirdiği konular ki çok yoğun bireysel çalışma yapıyoruz.
Değil mi?
Bir kere şunu bilmemiz lazım. Aslında biz şu an hayatımızda olan kişilerle sorun yaşıyor gibi gözüksek de o sorunların temeli anne karnından başlayarak 18 yaş aralığında atıldı. Orada öyle bir senaryo yaşadık ki dediğin mesela çok önemli ki ben de plansız
Ben sedyeden sonra kalkmış anne yani.
bir hamilelik sonucu beni de annem aldırmak istemiş mesela.
Son anda evet.
Babam bana da yani anneme engel olmuş. İşte dediğin gibi orada istenmeme duygusu oluşuyor, istenmeme travması. Bu sefer kişi istenmek için dediğin gibi her şeyi üstlenen, her zaman saçını süpürge eden biri haline geliyor.
Fedakar. Tabii.
Ya da bazıları da hani bizim çok eleştirdiğimiz, negatif gördüğümüz, zaten ne yaparsa yapsın istenmeyeceğini düşünerek tipolojide biz ona kötü çocuk deriz. Daha asi, isyankar, hani ailenin yaramaz çocuğuna da dönüşebiliyor. Aynı duygu, iki strateji var.
Dönüşebiliyor, doğru.
Kişi kendi ruhsal yolculuğuna yakın olanı seçiyor. Fakat dönüp o senaryoyu incelemeleri çok önemli. Mesela baktığımızda ve bunu aslında hani sizin magazin programlarında da konuk aldığınız birçok ünlünün hayatında da görüyoruz. Ben şimdi hepsinin altyapısını bildiğim için gördüğümde bir programı anlıyorum.
Ya.
Bak işte şuradaki sebepten bunu yaşıyor. Mesela babası erken yaşta vefat eden ya da babası annesini aldatmış bir kadının hayatına ya hep onu yarı yolda bırakan, sömüren, hani ya gene aldatan, hani çünkü babadan değersizliği almış, bu sefer hayatına o duyguya ve farkında olmadan o ilişkiye alıştığı için hep kendine değer göstermeyen, hatta kendinden belki frekans olarak ya da maddi manevi bazı seviyeler açısından daha altta olabilecek kişileri çekip hem onlara bir şeyler katmaya çalışırken bir de işin sonunda hatta kendisi kendini yine daha değersiz, belki aldatılan, belki kullanılan taraf olarak buluyor. Çünkü evde gördüğüm model o. Şöyle bir şey varsa her hani ön tekerlek nereye, arka tekerlek oraya gider derler ya.
Atasözleri doğru aslında değil mi?
Çok o kadar doğru ki o geçmiş zaman sözleri.
Tabii. Tabii.
Biz o aile dinamiği içerisinde neyi gözlemleyip kendi bakış açılarımızda o bilinçaltı kayıtlarımızı oluşturduysak onun sonuçlarını yaşamaya başlıyoruz ve onu ne yazık ki mesela şiddeti bile, mesela danışanlarda görüyoruz şu anda diyor eşimden şiddete maruz kalıyorum. Bakıyorsun babadan da maruz kalmış ama onu artık o bir ilişki modeli olarak kabul etmiş ne yazık ki. Bilinçaltı kabul ediyor tabii bunu, zihin değil ama ve onun dışına çıkamıyor. Gene aynı tip kişileri hayat alanına çekiyor. Burada Kişisel gelişim bir yandan içi çok boşaltılırken bir yandan aslında o kadar önemli bir konu ki. Ama ben bunu şöyle açıklıyorum herkese. Hani işte bir tane çalışma aldım, hayatımdaki her şey değişti. Hayır, bu çok ütopik bir şey.
Ya sihirli değnek bir kere dokunmayla olmuyor.
Hayır, bu değil çünkü o kadar kayıt var ki onların dönüşmesi için hakikaten ben bunu eğitimlerimde öğrencilerime şöyle anlatıyorum.
Tabii.
Bu yeni bir dil öğrenmek gibi. Hani şu anda çok iyi Türkçe konuşuyoruz.
Pratik yapacağız.
Gidip evet Almanya'ya yerleşip benim sıfırdan Almanca öğrenmem gibi.
Evet.
Kendini bu yola adayacaksın. Bilinçaltını sürekli masaya yatıracaksın. Gerekirse evet profesyonel destek alacaksın, çalışma alacaksın, kitap okuyacaksın, yayınları izleyeceksin ve hep kendi düşüncelerini fark edip değiştirmeye başlayacaksın.
Ama adım da atacaksın.
Adım atacaksın.
Değil mi? Oturup beklemek, hani olumlama yap, otur bekle gibi, bu böyle de bir düşünce var.
Eylem çok önemli. Tabii tabii öyle bir dünya yok. Hiç yok. O mesajları uzaylılar yiyor. Ben söylüyorum şöyle yapmasınlar o yüzden.
<laughs> Ya havaya gidiyor onlar eğitiliyor galiba.
Evet, evet. Evet, kesinlikle. Çünkü şöyle ağzınızdan çıkan bir şeye bilinçaltınız inanmıyorsa onun sizin olacağına. Mesela mutlu bir ilişki istiyor kişi. İlişkilerden gidelim. Ama bilinçaltı ilişki blokajlarıyla dolu. Anneden babadan gördükleri kendi ilk deneyimi, hayal kırıklığı ya da. Şimdi bir tarafa ağzan mutlu bir ilişki istiyorum diyor. Bilinçaltı diyor ki hayır sen mutlu bir ilişkiye sahip olamazsın. Öyle bir ilişki yok zaten diyor mesela. Öyle bir insan da yok diyor. O zaman o şey kesinlikle gerçekleşmez. Yani senin bilinçaltının, şu arka beyin dediğimiz ilkel beyninin inanmadığı hiçbir şey gerçekleşmez. Bizim şunu fark etmemiz lazım. Negatif ya da pozitif her ikisi için de. Hayatta ne yaşıyorsak bunun temelinde bizim mutlaka bilinçaltı kayıtlarımız var, kodlamalarımız var. O yüzden
Ama biz bunu bilmiyoruz. Bu çocukluktan olabilir.
bilmiyoruz. Çünkü söylenmiyor.
Ya şimdi madem burada beni masaya yatıralım. Ben bir dönem herhalde öyle 18-20'li yaşlarımda hep şey derdim. Ya evlenmek ne ki, kariyer yapacağım. Evlenirsem ya ertesi gün pişman olursam. Ya niye ertesi gün pişman oluyorum? Bu kayıt bana nereden gelmiş bilmiyorum.
Evet.
Ya evlenirsem ama ne yapacağım evliliği? Ya ertesi gün pişman olursam? Niye bir ay sonra veya niye pişman oluyorum?
Pişman olmayacaksın.
Bu bir filmden mi ya da duyduğum bir çevremde komşudan, çocukluktan mı bilmiyorum. Anne baba çalışan bir ailenin çocuğuyum ben. Memur ikisi de. Sonrası annem bütün sorumluluğu almış. Hem dışarıyı hem içeriği. Babam anneme aşık. Aşık da vefat etti. Nurlar içinde uyusun.
Allah rahmet eylesin.
Kendisinden 15 yaş büyük. Benim annem çocuk gelinmiş. Çocuk gelinlikten artık orada nasıl bir travma aldım, bilinçaltına ne geçirdim bilmiyorum ama kardeşimi hem okuyup hem bir taraftan anneme yardım ederek ben de büyütmüş oldum. Belki anne sorumluluğu aldım.
Hı hı. Evet.
Ama bu ertesi gün evlenirsem, ertesi gün pişman olursam bilmiyorum. Hani bunları da ne olur yapalım, iptal etme yeminleri vesaire çok ilginç bir şey.
Bunları tespit edebiliyoruz.
Bunlar tespit edilebiliyor mu?
Evet, evet, evet. Bunların hepsini tespit edebiliyoruz. Anne karnında ne hissettiğine dair. Yani bizim kuantum belki hazır değildi.
Annem pişman mı olmuş bilmiyorum ki ne olmuş.
Yani belki gerçekten hissi olarak seçmemişti.
Belki de evet.
Bizim kuantum drama tekniğinin en önemli yanı Seher, kişilerin travmalarını bilmelerine, hatırlamalarına, anlatmalarına gerek yok. Hatta bilmek de istemiyoruz. Biz kendimiz, yani bize sadece evet kişi geldiğinde ismini, soy ismini vermesi yeterli.
Keşfediyorsunuz siz.
Biz kişinin bilinçaltına giriyoruz. Onun bütün travmalarını şimdiden geriye doğru tarayarak kaç yaşında olursa olsun, 60 yaşında da danışanımız var, 40 yaşında da, 20 yaşında da anne karnına kadar giderek bütün o tek tek, tabii ki ilk seansta bütün genel taramaları yapılıyor.
Tabii ki. Tabii.
İkinci seans itibariyle konu konu çalışmaya başlıyoruz.
Tabii.
Bu bulduklarımızı anda dönüştürebiliyoruz. Ve şunu da hani böyle çok büyük iddialı konuşan biri değilim genel olarak ama bu artık benim için işte matematik, o yüzden çok rahatlıkla söylüyorum. İlişki sorunları olan, ilişkilerinde mutsuz olan kişiler, anne ve baba ilişkileriyle ilgili alanlarda bu tarz işte kuantum çalışmaları ya da ne istiyorlarsa çalışmalar alıp o alanları gerçekten dönüştürürlerse ve oradan edindikleri yazılımları anne karnından başlayarak değiştirirlerse şimdi de hiçbir sorunları kalmayacak.
Ama şimdi duygu var ilişkinin içinde. Duyguyla matematik nasıl bir arada olabiliyor?
Duygu dediğin
Çünkü duygu bazen aşık oluyorsun, mantıksız da hareket edebiliyorsun, değil mi? Veya şuursuz da hareket edebiliyorsun.
ama işte Seher'cim senin o
Onu açarsak izleyicimiz daha iyi anlar.
açalım, senin o kişiye, yani o duygu dediğin, aşk dediğin ya da hayranım dediğin kişiye çekilmene, aynen onun senin hayat alanına bir şekilde girmene sebep olan senin frekans alanın.
Neyse o duygu. Evet.
Yani şimdi bizim bir fizik bedenimiz var.
Enerjimiz var tabii.
Evet, ama bizim aslında bu fizik bedenden, hatta görüntümüzden bile daha etkili olan bir auramız, frekansımız var.
İtiyor da çekiyor. Tabii.
Aynen ve bu aura alanında ki artık bunlar safsata değil, bazıları boş laf gibi görüyor ama bunlar bilimsel gerçekliklerle kanıtlanan veriler. Ben kuantum düşünce, niye kuantum düşünce tekniğindeyim? Altyapısında kuantum fiziği olduğu için. Dedim mi, ben de sorgulayan biriyim. Benim bir yere oturacak, evet spiritüelim, psikik yeteneklerim var ama altyapısında hep bunların fiziğinde işi çözen birisiyim.
Evet.
Kuantum fiziğini araştırdıklarında olayları görecekler zaten. Bizim bir auramız var ve bu auramızda titreşen enerjimizi bizim yine bilinçaltı blokajlarımız etkiliyor. Şimdi mesela ben çocukluğumda değer görmedim, istenmedim. Hatta belki de suçlandım. Hatta belki mesela sende de vardır çünkü bende de vardı.
Tabii.
Diyelim ki biz istenmeden geldik, yani plansızız.
Evet.
Annemize babamıza belki yük olduk gibi hissettik. Bundan suçlu hissediyoruz ya, varlığımızdan, var olmaktan.
Mahcup oluyoruz.
Mahcup oluyoruz. O yüzden işte biri bize bir şey verdiğinde mahcup oluyoruz.
Yazık bize.
Hani almaya hakkımız yok gibi zannetmemizin bir sebebi zaten var olmaktan suçlu hissetmek.
Evet.
Bu da istenmeyen hamileliklerde çokça ortaya çıkan bir şey. Şimdi bu durumda benim enerji alanımda, auramda değersizlik duygusu titreşiyor ya da suçluluk duygusu titreşiyor. Çünkü diyorum ki farkında olmadan ben değersizim.
Ben suçluyum. Yani ben var olarak suçluyum. Bunu bertaraf etmek için birçok strateji evet geliştiriyorum ama şimdi benim auramda bu enerji varken benim hayat alanıma bana değer verecek biri gelmez.
Kim bana değer verir diyorsun. Değil mi? Ya da vermiyor.
Hasbelkader geldi, hatta bana değer gösteriyor.
O rahatsız eder bizi.
İnan durmuyor. Sen bir şeyinden rahatsız olup ya onu gönderiyorsun ya sen farklı bir duruma geçiyorsun.
<laughs> Gidiyor. Ya da o gidiyor.
O ilişki hiçbir şekilde yürümüyor.
Taksilerde boş olunca ışık yanar. Hani dolu olunca ışık söner ya. Onun gibi bir şey.
Evet.
O enerji gibi bir şey yani.
Kesinlikle öyle. Evet, kesinlikle öyle. Ya da suçluluk duygun var. Bu sefer bir bakıyorsun çoluğun çocuğun bile seni en ufacık şeylerden suçlu hissettiriyor. Yani senin yüzünden bir şey ters gittiyse sebebi sensin, olmuyorsa sen yaptın.
Kurban rolünü almış oluyorum zaten.
Evet, çünkü duygu o, ben suçluyum diyor. Bunu kabullenmiş durumda. Şimdi sen o duygunu değiştirdiğinde mesela ben değersizim yerine ben değerliyim. Hem de bu değerim hiçbir şeye bağlı değil. Yani ne bilgime, ne parama, ne kıyafetime, ne görünüşüme. Çünkü ben Yaradan'ın var ettiği bir canlı olarak değerliyim.
Biricik ve tekim.
Gerçek değerlilik bilinci de budur zaten.
Tabii.
Sen bunu içselleştirdiğinde o zaman bir bakıyorsun eşin ya da hayatına girecek kişi, çevren sana özen göstermeye başlıyor.
Farkında olmadan değişiyor.
Çünkü şunu biliyor. Ya farkında olmadan bildiği şey, ya frekans alanından değerlilik duygusu gidiyor. Ben ona değersiz gibi davranırsam ya da kötü davranırsam zaten benim hayatımda kalmaz, gider diyor. Ama diğer türlüsü ben ne yaparsam yapayım o kalır. Çünkü zaten o kendini değersiz gören birisi diyor. Hani ilişki stratejilerinde de şey vardır, kaçan kovalanır derler hep.
Evet.
Doğrudur çünkü bir yerde.
Evet. Kaçan balık büyük olur. <laughs> Al size bir atasözü.
Çünkü o aslında kaçan konumunda olan kişi kendi değerini daha iyi konumlandırmış kişidir. Hani ben sana muhtaç değilim, benim bir hayatım var, benim bir değer alanım var der. Öbürü de ben sensiz olmadan yaşayamam diye arkasından koşturur.